Bağışlara bakıyorum. Alınır mı aile arabası olarak Mehmet Hakan yazmış. Hatasız, boyasız, taba, deri, cam tavan, 4 koltuk, full yani Platinum Nissan X-Trail'imiz 2020 yeni 79 binde. Fiyat olarak düşünüyorum şu an, yani 2020 Tiguan'lerle falan kıyaslıyorum da onlar da bu fiyatlarda. Tabii ki Nissan Japonluğu dolusunda değil ama piyasası buralarda gösteriyor bu araba için. Ama bu fiyatı kim alır? Yani piyasa okey, bu arabadan 20, 30, 50 tane neyse vardır. Ama alınır mı? Nasıl binilir? Bu para Nissan X-Trail'e verilir mi? Bunu sizlere sorayım. Biraz da chat'e bakmış olayım. Siz Nissan X-Trail dolular dolusu hatasız boyasız arabayı 1 milyon 200'e alır mısınız? Verilmez. Yani toplumda biraz daha farklı algılar var. Mesela Tiguan'e 1-200 verirler. Ama X-Trail'e verilmez yani. Marka algısı falan oluyor. Konfor algısı falan da var biraz. Değişebiliyor yani bunlar. Evet, başka ne var? Kerem Mantar, bu araç nasıl sence ve genel olarak TT'ler için ne düşünüyorsun? İnşallah kilometresi Allah Ekber'dan da bir TT değildir. Neyse, güzel kilometresi. TT'lerin de fiyatının S2000'ler gibi abartıldığını düşünüyorum. Tabii ki bu S2000'le kıyaslanılmaz. Biraz daha beygir olarak falan tatmin eden bir araç. 2000 benzinli, yakıtını falan dert etmiyorsan, parayı da dert etmiyorsan alınıp binilir. Boya kaza falan yokmuş. Demek ki çok fazla yanlanıp <laughs> har vurup harman savurulmamış. Ama bilmiyorum ya. Zevk için alacaksan okey ama günlük bineceksen bu araba seni yorar. Fiyat olarak değerleme yapmaz. Nadir arabalarımızdan birisi. Bu fiyatı biraz daha düşürebilirsin. Çünkü bu arabayı bir alırken bir de satarken memnun oluyorsun. O yüzden fiyatta pazarlık yapılabilir bence. Bakiyemiz 810 oldu. Görüyorsunuz sizler de zaten. 1000'e doğru çıkarabilseydik güzel olacaktı ya. En azından yayına renk gelirdi. Yarına kaldı aynen. Allah de. Yoruldum sanki biraz.
Şimdi son şeye de bakalım. Emirhan Erdoğan masrafsız Opel Vectra 340 binde. Bu fiyata göre bakıyorum arkadaşlar. Yani Tofaş fiyatına bir Opel Vectra alıp binebiliyorsunuz. Benzinli LPG'li. Bence bu fiyata alınır yani. Pek de bir şey demeye gerek yok. Ne kadar pazarlık yaparsan senin cebine o para kalır. Yani sen Emirhan Erdoğan olduğuna göre iki kere yazmışsın. Şeyde de yazmışsın. Bu fiyatta bence mantıklı yani bu paraya. Bu araba yakında satar. 10 gün olmuş ilana koyalı. Gider ya, hayırlısı. Raşit bakabilir misin demiş. Buna baktık mı? Evet. Trendyol vesaire kuryelerin vazgeçilmezi Doblo kargomuz 1.3 2019 320 bin yazılmış. Yani normal piyasasında bir araba zaten, piyasa ortalaması da bu şekilde. Hatasız boyasız. Güzel, kilometresi de güzel. Bunlar 200 bine kadar sağlıklı bir şekilde gidiyor. Sadece 1.3 Multijet 95 beygir bu arabanın kasasına ve yüküne yetmediği için enjektörler falan yeme durumu oluyor. Onun haricinde de pek bir sıkıntı çıkarmıyor yani. Arkadaşlar ben 1,5 saattir, hatta 1.35 olmuş konuşuyorum. Takipçimizi 5000 yapamadık. Sağ üstte görüyorsunuz 4594. Arkadaşlar takibe alın. Uygulama inik kalsın. Ben zaten Instagram hesabımda duyuracağım yayın yaptığım zaman. En azından siz de burada haberdar olmuş olursunuz. Takip etmeyi unutmayın. Takipçimizi bir 5000 yapalım. Takip edebilirsiniz. Üstte zaten sayaç var. Anlık olarak güncelleniyor. Bu arada yeni gelenler için, kaçıranlar için söylüyorum. Şöyle bir Tofaş bulduk. 131. 35 bin lira. Bu araba 30 bin liraya kadar alınır. Zaten bugün ilana girilmiş. Yarın yine yayın açacağım. Artık şurada zaten Tofaş projesi en sağda sizin ekranın. Orada 1000 lira olduğunda bu arkadaşı arayacaktım. Ama bugün olmadı. Yarın olacağını düşünüyorum inşallah. Yarın 1000 lira olduğunda Ali'yi de arayacağım yayında. Arabanın sahibini de arayacağım. Görüşeceğiz. Bunu almaya çalışacağız. Zamanla zaten tutar ilerlemiş olur.
Bunu da alıp modifiye yapıp içinizden birinize hediye edeceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Profilimde hakkımda kısmı var. Hakkımda kısmına tıklıyorsunuz. Burada destekle var. Tofaş proje için desteklerinizi bekliyorum. Destekleyi tıklıyorsunuz. Burada isminiz çıkıyor. İsminizi yazıyorsunuz. Mesajınızı yazıyorsunuz. Şu ilana bak vesaire diye. Ve buradan da artık tutarı belirleyip destekleyebilirsiniz beni. Hakkımda kısmında profilimde destekleden destek olabilirsiniz. Yani projeye destek oluyorsunuz. Buradan da bu arabayı alıp inşallah sizlere hediye etmiş olacağız. Diğer yayında hem bu arabanın sahibini ararız hem de daha farklı şeyler yaparız. Bizim videolarımızı izleriz. Bazı arabalara bakıp pazarlık yaparız ticaretimiz için. Ayarlarız. Ben bayağıdır konuşuyorum, yoruldum. Zaten sabah iş güç yorgunluğumuz var. Ve akşamları da yayın açıyorum buna ekstra olarak. Artık gözler falan gidiyor. Mardinli Serseri Ahmet Demirtaş kanka kanalın hayırlı olsun demiş. Teşekkür ederim. Ahmet'e de buradan selamlar. Mardinli Serseri Ahmet benim arkadaşım bu arada. Reis kapatma diyorsunuz da arkadaşlar konuşmayınca niye konuşmuyorsun oluyor. Bitik olunca bitik oluyor. Çünkü modum gerçekten düşmeye başladı. Sabah günün yorgunluğu, akşam 2 saattir yayında konuşuyorum. Yorucu yani biraz. Abi kaç lira kaldı? Hemen bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Bakiyemiz 940 lira olmuş şu anda. Ahmet geldi arkadaşım. O yayına 100 lira hanımın <laughs> pazar parasını yayına attığı için şu anda eşiyle kavga ediyor olabilir. Ali Emre'ye bakalım. Yeni model araç zevkim var, alınır mı diye hemen yeni yazmamış da olabilir. Yeni model aracım var. Ha, zevk için. Peki. 1.8 benzinli 85 model zevk için alınır. Yani bu fiyata ne var ki? Ya bu tarz bir şey alacaksın. Amerika, Alman vari böyle renkli bir şey ya da Türk usulü Tofaş alacaksın. Bu fiyatlara alınır yani, bence gayet normal.